Belediye İş Sendikası'nın Aralık ayı sonunda gerçekleştireceği Karabük Şube Kongresi'nde 125 delegenin yaklaşık 90 delegesini alan Rıza Taşdelen'in şube başkan adayı gösterilmemesi ile birlikte Karabük ve Safranbolu Belediye İşçileri sendika değiştirme söylemlerine başlamıştı. Edinilen bilgilere göre Rıza Taşdelen'in Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası Genel Merkezi tarafından Karabük'te örgütlenmek üzere görevlendirildiği öğrenildi. Taşdelen'in Hizmet İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Öz ile bir görüşme yaptığı ve bu görüşmede de Özçelik İş Sendikası Karabük Şube Başkanı, Hak İş Konfederasyonu Karabük İl Başkanı Kenan Yılmaz da hazır bulundu. Önümüzdeki kısa bir süre sonra Hizmet İş Sendikası tarafından yetkilendirilen Rıza Taşdelen'in Karabük Belediye İşçilerinde Hizmet İş Sendikası'na üye yapma çalışmalarına başlayacağı öğrenildi. Taşdelen'in Hizmet İş'e üye kayıtlarında Hak İş Karabük İl Başkanı Kenan Yılmaz'ın da birebir görev alacağı ifade ediliyor. Karabük'te gece saatlerinde başlayan ve sabah saatlerine kadar etkili olan kar yağışı sonrası Karabük-Bartın Karayolu 1030 rakımlı Ahmet Usta geçidinde çam ağaçlarının kar ile bütünleşmesi ortaya eşsiz bir doğa manzarası sundu. Yer yer kar yüksekliğinin 10 santimetreyi bulduğu ve kar ile kaplanan bölge drone ile de görüntülendi. Kentte 2000 rakımlı Keltepe Kayak Merkezi ve Dede Yaylası ile Eskipazar ve Eflani ilçelerinin yüksek kesimleri de kar yağışı etkisi altında kaldı. Safranbolu Belediyesi, maddi açıdan zor günler yaşayan ilçe halkına destek olabilmek için 2020 Haziran ayında askıda fatura uygulaması başlatmıştı. Uygulamaya bugüne kadar 152 mükellef başvurdu, 136 mükellef uygulamadan yararlandı. Hayırseverler tarafından 40.365 TL'lik su faturası ödendi, 15.300 TL'lik fatura ödenmeyi bekliyor. Safranbolu Belediyesi'nden yapılan duyuruda, ödenmeyi bekleyen su faturası bedelini yatırmak isteyen hayırseverlerin, ödeyecekleri fatura hakkında 180 ve 189 numaralı dahili hatlardan bilgi alabilecekleri açıklandı. Karabük'te afetlerin olası etkilerini ortaya koyan ve bu etkileri en aza indirebilmek için afetler olmadan yapılacak çalışmaları, sorumluları ve sorumlulukları tanımlayan İl Afet Risk Azaltma Planı tanıtımı yapıldı. Karabük'te afetlerle ilgili durum analizi yapıldığında 6 tane büyük tehlike belirlediklerini anlatan AFAD İl Müdürü Gazanfer Erbay, deprem, sel, heyelan, yangın ve endüstriyel kazalar olarak sınıflandırdıkları doğal afetler için 86 eylem biriktirdiklerini ifade etti. Konuşmaların ardından İl Afet Risk Azaltma Planı hakkında yapılan bilgilendirme sunumu ile program sona erdi.